Merhaba arkadaşlar, ben Toprak Deniz. Bugün Poppy Playtime karakterinden DAİSY'yi göstereceğim. DAİSY nasıl oluyorsunuz onu göstereceğim. Siz boş verin onu. Benim videoma odaklanın. Şimdi kolları oldu. Yani kıyafeti oldu. Şu kodu yazınca da şey olacak. Yüz kısmı olacak. 58 98 44 87 41 bacakları oldu. Şunu yazdığınızda da DAİSY'nin yüz kısmı olacak. 10 23 27 614 04 yazdığınızda da DAİSY'nin yüz kısmı oluyor. Böyle de renk ayarı yapabilirsiniz. İster sarı yapabilirsiniz, ister yeşil. O size kalmış bir şey. Böyle muhteşem bir DAİSY yapabilirsiniz. Videomu beğenin ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve diğer videolarımı da beğenin. Sizi seviyorum. Bay bay. DAİSY kaçar.